Merhaba, İkiz Alev yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün Mars geri hareketiyle, tabii ki Vedik astrolojisine göre geri hareketiyle Yengeç Burcu'ndan İkizler Burcu'na geçti. Birkaç saat sonrasında da Plüto Güneş kavuşumu gerçekleşti. Perşembe günü de Merkür Plüto kavuşumu gerçekleşecek. Üç gezegen bir arada olacaklar. İkiz Alev dual ruh yolculuğunda ne yapmamız gerekiyor? Çünkü bu kavuşumlar iletişimi kısıtlıyor. Yani güç savaşına girebiliriz. E, ilgilendiğiniz her ne varsa bunlarla ilgili her alanda güç savaşına girebiliriz. Ama aşklarda, İkiz Alev yolculuğunda burada biraz daha sakin olmamız gerekiyor. Hangi evrede olduğunuzu zaten biliyorsunuz. Biraz ilerlediniz. Ruhsal olarak hangi kademede, aşkın kademesinde olduğunu biliyorsunuz. Şimdi Mars'ın bu yolculuğunda Güneş ve Plüto kavuşumun verdiği enerjiyle içinizdeki güç açığa çıktı. Bu gücü nasıl kullanmalısınız? Aşkın gücünü nasıl pekiştirebilirsiniz? İletişiminizi nasıl ileriki boyuta taşıyabilirsiniz? Bununla ilgili açılım yapmak istiyorum. Ortaya da şöyle yapacağım. Harita açılımı olacak bu. Harita açılımında ortaya da gezegenleri koyacağım. Yani Güneş Plüto kavuşumunu verecek bana. En başta onu açacağım. Burayı ileri hızlı sarabilirsiniz. Burada ben açılım yaparken hiçbir şey konuşmayacağım. Evrenin ve bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde duymamız gereken, görmemiz gereken ne varsa görelim, duyalım, bilelim, hissedelim. Evet. Şimdi burçlardan gittiğimiz için, harita açılımı olduğu için Koç burcundan başlıyoruz ve Balık burcuna kadar da geleceğiz. Bakalım. Evrenin ve bütünün en yüksek hayrına. Şöyle söylüyor kartlarımız. Biliyorsunuz ki buradaki sistem şöyle işliyor. Ruhunda neyi beslersen onu yaşarsın. Ruhun yenilik istiyor. Koç enerjisinde bunu çok arzu ediyorsun. Çünkü o duyguyu alamadığını hissettiğin için kupa dokuzlusu artık son raddeye gelmişsin. Yenilik istiyor. Ruhun ve bedenin.
Boğa burcunda. Boğa burcu dengede olmak istiyor aslında. Boğa burcunun enerjisi de var. Yani evet, kalıcıyım. Ben alıştım onun tenine, onun davranışlarına, onun her haline alıştım ama kendimi yoksun hissediyorum. Onun yanında kendimi çaresiz hissediyorum ya da onsuz ben bir hiçim gibi hissediyorsunuz. Fakat burada kartlar diyor ki sen kendini dışarıda hissettiğin zaman bu enerji blokajlanır. Sen yenilik istiyorsun fakat buradan da bir nasip bekliyorsun. Burada nasip beklerken kendini yeniliklere tam anlamıyla hazırlayamıyorsun. Eskide takılıp kalmışsın. Yani burada sabit kaldığın için ilerleyemiyorsun. Birazcık bu alanı dengede tutman gerekiyor. Evet, yenilik yapman gerekiyorsa arkayı birazcık fazla düşünmemen gerekiyor. Çünkü yoksunluk bilinci taşıyorsun burada. Ya gelecek olan da aynısı olursa bilinci taşıyorsun. Bunu yapmaman gerekiyor. Evet, İkizler Burcu. Mars İkizler Burcu'na geçti demiştik. Burada güç, burada zaten her ikisi de değnek kralı ve kupa kralı geldi. Duyguların ve zihnin güçleniyor. İraden güçleniyor daha doğrusu değnek kralıyla hem iraden hem duyguların güçleniyor. Mars'ın etkisi İkizler Burcu'ndaki hali senin hem duygularını coşturacak hem de iradeni güçlendirecek. Bu alanı çok iyi kullanmanız gerekiyor. İkizler Burcu'nun bu hem hal hali, yani hem duygusal hali hem de güç halini dengede tutman gerekiyor bu dönemde, bu hafta özellikle. Ne öfkeden bir şeyleri tam anlamıyla yok sayman gerekiyor, duygularını yok saymaman gerekiyor. Ne de tam duygusal davranıp da bunu hırsa dönüştürmen gerekiyor. Her iki tarafı da ne istediğini bildiğin alanda güçlü hissetmen gerekiyor. Nasıl anlatabilirim? Nasıl güçlü hissedeceksiniz? Diyelim ki ilişkiniz var ama konuşup görüşüyorsunuz ama o duyguyu hissetmiyorsunuz. Oturup konuşmanız gerekiyor. Net bir şekilde karşılıklı bu duygu paylaşımı, güç paylaşımını birlikte ilerletmeniz gerekiyor. Yengeç, sükunet.
Ruh aslında sükunet istiyor. Bolluk bereketin içerisinde şu sıralar zaten nasibinizin aktığını hissedeceksiniz. Bu dönemde çok fazla çalışabilirsiniz, yorulabilirsiniz her iki taraf açısından. Aklınızdaki kişi de siz de çok çalışıyorsunuz. Çünkü ruhunuzun bir şekilde dinlenmeye ihtiyacı var. Kendinizi işe vererek bir şekilde kafanızı dağıtmak isteyebilirsiniz. Kartlarda diyor ki zaten bolluk bereket senin için açıldı. Paran ve nasibin için gereken o duyguyu hisset. Bolluk bereket sana akmaya başladı diyor. Hem eril için hem bu anlattıklarım hem eril için hem dişil için. Burada açacağım zaten. Daha yoğunluk olan eril mi dişil mi bunları hissedecek. Kendini değiştirmesi gerekiyor. O kaosun içinden kendini çıkartması gerekecek. Buna bakacağız zaten. Aslan. Aslan şöyle ki bir şeyler yıkılıyor aslanda. Bir şeyler yıkılıyor. Neden? Daha çok dişil enerji yıkıyor bunu. Yeter artık diyen bir dişil enerji var. Her şeyi feda ettim. Her şeyi göz ardı ettim. Yeri geldi çocuksu duygularımı feda ettim. Yeri geldi kadınlığımı feda ettim. Yeri geldi benliğimi feda ettim. Bütün bunları yıkıp yeniden inşa etmek istiyorum diyor Koç enerjisiyle burada. Başak Burcu'nun enerjisi. Başak Burcu da şöyle kılıç üçlüsü ve bize şunu anlatıyor. Aslında kayıplar var burada. Kapana kısılmış durumlar, borçlar var, parasal konular var, öfke var, hırs var. Eril ve dişil enerjinin içinde aşırı derecede hırs ve öfke var. Çünkü daha öncesinden söz verilen şeylerin bugün yapılmadığını tekrar tekrar hissettiği için çok öfkeli. Bu yüzden kapana kısılmış gibi hissediyor. Yenilik istiyorsunuz fakat kapana kısıldığınızı hissettiğiniz için Mars'ın etkisi de olacak tabii. Plüto zaten yıkımdır. Yıkar, yeniden inşa eder. Plüto'nun alanı zaten Oğlak'tır. Oğlak Burcu'nda şu anda. Disiplinli bir şekilde ilerletirsen öfkelenmene gerek yok. Yani çok üzülmene, çok aşırı fedakarlıklarda bulunduğun şeyler için ağıt dökmene gerek yok. Evet, bunlar seni yıkmış olabilir ama dalgalandırmış olabilir ama denizde okyanus bitmez, sadece dalgalanır. Senin içindeki okyanusu yeniden keşfetmen gerekiyor diyor.
Zihninde gemi inşa ediyorsun. Zihnindeki gemiyi tekrar inşa edip o okyanusun sularına bırakabilirsin. Bu dönemde öfkeye yer vermemeniz gerekiyor. Aciz olduğunuzu ruhunuzdan bırakmanız gerekiyor. Yani bir olmayacak, olamayacak, böyle kalacak, bir türlü bu dinginliği bulamıyorum, bu dengeyi bulamıyorum. Evet, her şeyi feda ettim diyen eril ve dişil var burada. Her iki tarafta kendince bir şeyler feda etti, kendince bir şeyler verdi. Belki eril enerji burada maddi olarak feda etti, manevi olarak ailesine bir şeyler yaptı, duygu olarak. Ve siz burada onu anlamak yerine anlamadığınız için eril enerji belki bu yüzden öfke duyuyor. Belki de siz bununla alakalı bir şey yapmadığı için öfke duyuyorsunuz. Bunu en son kartlarda göreceğiz zaten. Her iki tarafta bir konu için öfkeli. Burada diyor ki ben temkinli davranıyorum artık. Stratejik davranıyorum. Kim ne verirse ona göre. Ki terazi. Evet, Başak'tan sonra terazi. Terazi denge. Yani kim bana ne şekilde yaklaşıyorsa dikenlerimi ona göre çıkartacağım. Kim bana ne şekilde konuşuyorsa ben de stratejik olarak o şekilde konuşacağım diyen kişiler var, eril ve dişil. Yani bu dönemde her iki tarafta aslında strateji geliştirmiş ve nabza göre şerbet veriyor her iki tarafta. Akrep alanı. Oh. Akrep alanı aslında arzular çok büyük. İnancı çok büyük. Biliyorsunuz ki akrep ruhsal alanda da gerçekten bana ait bir şeyi ben bana ait olduğunu biliyorum da yanındayım diyen bir akrep vardır hep. Ve bunun inancını da taşır. Ve direkt akrebin enerjisi de çıktı burada. E, Tılsım kralıyla değer yargılar. Ben senin bu değeri bana hissettirdiğini bilmesem seni yanımda bulundurmam zaten diyen her iki taraf eril ve dişil var. Ve biliyorum ki biz bu yolculukta bu değer sayesinde ilerliyoruz. Senin beni bırakmayacağımı, senin beni bırakmayacağını, benim de seni bırakmayacağımı gayet iyi biliyorsun diyen her iki taraf var. Eril ve dişil var. Değer yargılarını biliyorsunuz, birbirinize değer verdiğiniz anları biliyorsunuz. Yay. Oh, Tılsım Kraliçesi. Bize diyor ki Tılsım Kraliçesi, Bazen o değeri vermekten kaçtın. Bu ateşin içerisine girmekten korktun. Yanmaktan korktun. Dişil enerji söylüyor bunu. Evet, bir yolculuğa çıktık burada. Kral ve kraliçe hemen ardından çıktı. Evet, bir yolculuğa çıktık biz. Ama sen bazı yerlerde o kadar çok korktun ki kaçtın, başka yolculuklara gittin, başka şeylerle avundun. Yani seninle konuştuğum, seninle paylaştığımız şeyleri yapmak yerine başka şeyler yaptın diyor. Yani burada gerçek değerimi görmezden geldin. Hep korktun ve kaçtın. Yanmaktan kaçtın. Yani yanarım diye korktun belki de diyor. Eril enerjiye dişil enerji. Oğlak tam da Güneş Plüto kavuşumunda olan Oğlak Burcu. Bize diyor ki aslında şu an Oğlak Burcu'ndaki Güneş Plüto kavuşumu, şu an bugün gerçekleşen Oğlak Plüto kavuşumu zihnini dinlendir diyor. Bil ki okyanusun içinde binlerce mucize saklı. Kupa onuyla, kupayla. Ay bu kaçtı? Dur bir saniye. Evet, kupa onlusu. Bize diyor ki aslında bunca duygunun içerisinde zihnini dinlendir. Evet, hırsa kapılabilirsin. Evet, karşılıklı bir şey isteyebilirsin. Her şeyi feda etmiş olabilirsin. Maddi kayıpların gerçekleşmiş olabilir. Kendini dışlanmış hissediyor olabilirsin. Yengeçte de var burada dinlenme, halka hitap etme, insanlarla o duyguyu paylaşma. Çok fazla insanlarla duygu paylaşımı yapıyorsunuz. İlişkiniz hakkında çok fazla dedikodu yapıyorsunuz. Bu bir dedikodudur. Yani ilişkini çok fazla kişi dillendiriyorsun. Çok fazla dillendirdiğin için o okyanustaki kumlara denk geliyorsun. Balıkların rengarenk mucizesine denk gelmiyorsun. Kum tanelerini görüyorsun. Burada diyor ki kartlar, evet sen yenilik istiyorsun, dostane yenilik. Artık ruhunun dinlenmesini istiyorsun ama sen de çok fazla bu ilişkiyle ilgili etrafındaki insanlara çok fazla konuştun. Biraz zihnini sustur, dilini sustur. O duygunun içerisinde bil ki her şey bambaşka gelişecek diyor. Kavga etmeyin bu dönemde. Zihninizi susturun. Ne oluyorsa olsun, eril olsun, dişil olsun.
Evet konuşun ama kavga etmeden, bir şeyleri bitirmeden konuşmanız gerekiyor. Ruhunu dinlendir diyor. İç benliğine dön. Gerçekten ne istediğini bil. Gerçekten bu yolculuğa hazır mısın? Bu yolculuğa devam ettirmek istiyor musun diyor diye düşün diyor Oğlak Burcu'ndaki bu Güneş Plüto kavuşumu. Kova Burcu'na geldik. Kova Burcu'na iki tane kart geldi. Şöyle söylüyor aslında. Bu yolculuğa devam edeceksiniz siz ya. Net bir şekilde karar vereceksiniz ve aslında giden dişil enerji olacak. Büyük bir karar verecek. Şöyle söyleyeyim. Karar verecek olan dişil enerji. Gitmek istiyorsa da buna bu dönemde karar verecek. Kalmak istiyorsa da dişil enerji bu dönemde net karar verecek. Evren diyor ki evet netlik istiyorsun, duygunun gelişmesini istiyorsun, duygunda ilerlemek istiyorsun, iyiyi kötüyü her şeyi düşünüyorsun, geçmişteki anılarını, çocuksu ruhunuzu, sana yaptıklarını, karşı tarafın sana yaptığını, senin ona yaptığını her şeyi tartıp düşünüyorsun. Değer mi diye. Bu değer mi düşüncesinde burada zihnini dinlediğinde aslında değer olup olmadığını fark ediyorsun ve gitmesi gereken dişil enerji başka yolculuklara yeniden hazırlanıyor. Çünkü en başta da dedim, her iki tarafta yeniliğe hazırlanıyor. Ya eski düşünce kalıplarını bırakıp bir araya gelecekler, yenilikler olacak ya da birbirlerinden ayrılıp yeni yollara yolculuk başlayacak. Ama bunu net bir şekilde dişil enerji başlatacak. Eril enerji başlatmayacak. Balık burcuna geçelim. Hala kurnazlıklar peşindesiniz. Her iki tarafta kurnazlıklar peşinde. Her iki tarafında sezgisi çok yüksek. Her iki tarafta birbirine hala deniyor. Bu dönemde. İşte sosyal medyada takip edebilirsiniz birbirinizi gizli saklı. Nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Karşı tarafta siz de birbirinizi takip ediyorsunuz. Bu da ikinizin de birbirinizi fanusun içerisine koymak gibi düşünün. Bir fanusun içinde yaşamak ne kadar güzel olurdu sizin için. Her iki tarafta birbirini fanusun içerisine kapatmaya çalışırken kurnazlıklar ortaya çıkıyor. Sezgilerinizi kullanmanız gerekiyor. Saf bir şekilde kullanmanız gerekiyor sezgilerinizi. Kurnazlıkla yapmamanız, bu değer yargılarının içerisine kurnazlık katmamanız gerekiyor. Kartlar bunu söylüyor. Ne kadar fanusun içerisinde yaşayabilirsin? Ne kadar kendini Abluka içerisinde hissedebilirsin. Karşı tarafı da öyle düşün. Çünkü yansıma yapıyorsunuz, aynalama yapıyorsunuz. Ona göre bunları düşünmeniz gerekiyor. Sonucuna ona göre katlanmanız gerekiyor diyor. Peki bu Mars Güneş kavuşumu ve aynı zamanda Perşembe günü de Merkür kavuşumu gerçekleşecek Oğlak Burcu'nda. Üç gezegen bir arada olacak ve iletişimle alakalı güçlü bir konuşma söz konusu olacak ki Perşembe gününe kadar bunlar hazırlanıyor. Bu döngü hazırlanıyor. Zihinde hazırlanıyor, konuşurken, görüşürken, söylediğiniz, karşı tarafın söylediği sözlerden bunları hazırlıyorsunuz Perşembe gününe kadar duygular olarak. Merkür, Güneş ve Plüto kavuşumunda bakalım neyi yapmanız gerekiyor, neyi yapmamanız gerekiyor. Ah, çok güzel çıktı. Şöyle söyleyeyim ben. Diyor ki aslında yargıyı bırakın diyor. Eğer mahkemelik durumlarınız varsa, ayrılma, boşanma ya da işte parayla alakalı nafaka gibi konular varsa, gerçek, şöyle ki gerçekten hak ettiğinizi alacaksınız. Çocuk için bir mahkeme süreciniz varsa, bunun çünkü iki versiyon çıktı. Çocuk için bir mahkeme varsa bu çocukla alakalı haksızlık yapmayın diyor. Adalet neyse onu tebliğ edin. Onu sunun diyor. Gerçekten hak ettiğinizi alın. Gerçekten çocuğunuz bunun bir şeyleri hak ediyorsa çocuğunuz için bir şeyleri alın. Ama gerçekten o çocuğunuz da bunu layıkıyla gerçekten hak ediyorsa çocuk için mecbur bırakmamanız gerekiyor bir şeyleri. Gerçekten adaletli olmanız gerekiyor. Aynı zamanda iç adalet de olabilir. Bu illa mahkeme süreci olmayabilir. Şöyle içten bir kendini yargıla. Karşı tarafı hep yargılıyordun ya. Şimdi kendini yargıla diyor kart. Hem eril için hem dişil için söylüyor bunu. Kendini yargıla bakalım. Burada ne hata göreceksin? İlk tanıştığınız o saf sevgi, gerçekten o saf duyguyu ne zaman kaybettiniz? Bunu keşfetmen gerekiyor diyor. Belki de onun ilk yalanından sonra bundan vazgeçtiniz. Belki de sizin ilk yalanınızdan sonra bundan vazgeçildi. Bir şeyler kopmuş orada. Gerçekten iç dünyanı yargılayıp burada bir o saf halindeki süreçten bugüne nasıl geldim bunu mutlaka iç benliğinde bir muhakeme yap diyor kartlar.
Peki olası gelecek, şöyle kaldırayım bunları. Olası gelecek hafta sonuna kadar bir karar verilecek. Eril de dişil de her şeyi feda ettiğini düşünüyor. Birbirlerini kaybetmek istemiyorlar. Ama dişil enerji artık net bir karar verip bu Mars'ın da geri hareketiyle bir şeyleri tetikleyerek Güneş-Plüto kavuşumu bir şeyleri sonlandıracak. Neyi sonlandıracak? Olası gelecekte neyi sonlandırması gerekecek? İçindeki şeytanı öldürmen gerekiyor. İçindeki şeytanla savaş diyor. Olası gelecekte eğer gerçekten bir şey, bir sonuç istiyorsan, bu ilişkiyle, bu ruhsal bağla ilgili gerçekten bir sonuç istiyorsan, içindeki şeytanla savaş. Savaş ki gerçekten bencil olduk bazı şeylerde. Kendine bencil olma. Belki de aşırı derecede fedakarlık yapıyorsun. Kendine bencillik yapıyorsun burada. Artık kendine bencillik yapmaktan vazgeç. Bitmesi gerekiyorsa bitir, savaş, mücadele et. İçindeki o şeytanla, o döngüyle savaşman gerekiyor diyor. Artık belki de hırsın, öfken, bir şeylerin var. Onunla ilgili savaşman gerekiyor. İçinde bir şeyleri bitirmen gerekiyor. Neyi bitirmen gerektiğini gayet iyi biliyorsun. Güç savaşını bırak artık. Birbirinizin kuklası değilsiniz. Birbiriniz, bu ikiz alev dual ruh gerçekten aşk yolculuğu. Siz birbirinizin kuklası değilsiniz. Birbirinize güç savaşı içerisindesiniz. Bu dönemde bununla yüzleşmeniz gerekiyor. Şeytan kartıyla da içindeki gerçekten sevgiye geri dön. Evet, seviyorum diyorsunuz. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bundan dolayı diyoruz. Evet ama kartlar da şunu söylüyor. Bir şekilde kızıyoruz, öfkeleniyoruz. Barıştığımız zaman birkaç süre sonra birçok danışanımda bu var. Geçmişte yaptığını affedemiyorum. Affedemiyorsan o zaman bırakacaksın diyor kartlarda. Yani birbirinizin kuklası değilsin. Yani geçmişte bunu yapmıştı, yularını sağlam bağlayayım dışarıya çıkmasın değil.
Kartlar güç savaşını bırak, dişil enerji güçlü, eril enerji güçlü, bireysel olarak güçlü, güçlü. Bu gücü gerçekten aşka, sevgiye, birlikte yolculuk yapmaya adamaları gerekiyor. Artık geçmişi unutmaları gerekiyor diye söylüyor. Rumi Tarot'tan da evren bakalım bize bir mesaj versin. Bu hafta Mars'ın geri hareketinden dolayı ve aynı zamanda Güneş, Merkür, Plüto kavuşumuyla alakalı bize bilgi akıyor. O bilgide ne bilmemiz gerekiyor, neyi duymamız gerekiyor, neyi iyileştirmemiz gerekiyor? Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Şöyle söylüyor aslında. Siz inancınıza güvenin. Şu da var. Rüzgar tersine döner ve her şey bambaşka olabilir. Sen yeter ki inancına güven. İnandığın şey neyse bunun arkasında dur diyor. Doğru mu anladım ve başka bilmeleri gereken ne var? Sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Yani evet, her şey gizemde bağlı. Her şey içindeki sırda, gizemde bağlıdır. Sırda bağlıdır. Buna istinaden içindeki sırrı, içindeki gizemi ortaya çıkart diyor. Şansın var, değiştirebilirsin. Evet, beni onayladı ve size de mesajı şu. Eğer ki her şey tersine dönebilir dedim ya. Rüzgar tersine dönebilir ve her şey istediğiniz gibi gidebilir diye. Evet, şansımız var. Doğru anlamışım ve size de diyor ki ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Sen kendine yeter ki güven, kendinle beraber şu içindeki savaşı durdur, mücadele et. Kötü düşüncelerini, işte beni aldatıyor mu, şuraya gidiyor mu, bu olur mu, işte mahkeme sürecindeyseniz şunu alacağım, başkasına gitmesin, onu yapacağım. Bunlardan vazgeçin. Gerçekten hakkınız olanı almaya gayret gösterin. Çünkü burada hiç kimseye gerek yok. Ben senin rızkını, kısmetini, her şeyini vereceğim. Sen o bağımsızlığın, evet mücadele ediyorsun, bir şey için yapıyorsun ama bir akışta kalman gerekiyor. Tutunup kalmak, yani Nasıl söyleyeyim? Aşka güvenmeniz gerekiyor. Gerçekten bu ilahi yolculuktaysanız bu aşka güvenmeniz gerekiyor sevgili dostlar. Eğer güvenirseniz her şey değişecektir diyor. Yani o savaştan çıkıp mutluluğa kavuşabilirsiniz. Evrenin ve bütünün en yüksek hayrına olsun bu hafta. Mars'ın etkisi bu. Enerjinizi lütfen doğru kullanın. Bu haftayı öfkelenmeden geçirin ve zihninizde bir şeyler açığa çıkıyor. Zihninizde her ne oluyorsa sezgilerinizle bağlantılıdır. Bu sezgilerinizi doğru alanda kullanmayı seçin lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.